Vania podyumda. Hoş geldin Vania.
Hoş buldum.
Hoş buldum.
<laughs>
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın doğum gününe gidiyorum.
Efendim?
Arkadaşımın doğum gününe.
Çok yakın arkadaşın mı?
Normal bir arkadaşım.
Normal arkadaşın.
Beni davet etti, ben de oraya gidiyorum.
Ay, özenli hazırlanmışsın da onun için sordum. Ceyda.
Arkadaşım. <laughs> Korkuyorum bir şey demekten.
Vania, sen çok tatlısın. Vücut hatların çok güzel. Ama bugünkü kombinin biraz karışık olmuş.
Teşekkür ederim.
Elbise çok spor bana göre. Elindeki çanta çok abiye. Bileğine taktığın kelepçe çok spor bence. Ay, terliklerin de öyle. Yani biraz karışık ve zorlama gözüküyorsun bugün. O yüzden beğenemedim. Beğenmedim maalesef. Beğenmedim.
Su.
Vanya selam.
Selam.
Ceyda'nın birçok söylediğine katılıyorum. Fakat senin yaşın küçük olduğu için senden daha böyle klas veya işte çok böyle abiye abiye beklemiyorum. Sporu şıklaştırmışsın bu şekilde. Ben beğendim. Sadece takılarını çok fazla buldum şunları. Çünkü taşsa taştan devam etmen gerekirdi diye düşünüyorum. Ama çok puan kırmayacağım. Bir puan kıracağım.
Tamam.
Dilara.
Ben de elbisene bayıldım. Çok güzel takıların, terliklerini de beğendim ben.
Teşekkür ederim.
Sadece bir tek çanta. Ama güzel. Çok kırmayacağım.
Ayşenur.
Küpeleri ve takıları.
Ya senin fiziğin çok güzel. Ben bu üstüne yapışan elbiseyle şu an daha çok anladım.
Teşekkür ederim.
Maşallah diyorum <laughs> öncelikle.
Teşekkür ederim.
Yani elbise spor bile olsa kendi vücuduna yakıştırmışsın. Ayakkabıyı beğendim. Kolundaki bileklik, küpelerin ve çantayı sadece görmek istemedim. Ama sadece bir puan kıracağım ama çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Puanları görelim Ceren.
Ben ilk başta geldiğin o kızı görmek istiyorum sen. Çünkü çok iyiydin ilk başta. Biraz karışıktın ama çok iyiydin. Orada seni görebiliyordum.
Ama çok güzel.
Burada kombinine gelirsek ben de Ceyda'ya katılıyorum. Hem abiye hem spor. Biraz o bileklik spor. Ama bir puan kıracağım sadece.
Hadi Betül çevir.
Aslında bu da o kız.
Ayşenur seni bekliyoruz.
Sadece mesela bir doğum günü bir restorana gidiyorum. Artık o kadar şey giyemem yani. Yerlere göre insan giyiniyor ya. O yüzden yani mesela o yere göre ben de bunu giydim.
Tabii canım, orası doğru ama
Hadi bakalım bir de puanlara bak bakalım.
peki.
Betül'de 3 var.
Niye?
Ceyda'da 3 var.
Ben de Vania'yı çok beğeniyorum ama doğum günü için çanta ve terlik çok abiye geldi bana ya.
Başka üç kim verdi? Sen mi?
İnanılmaz abiye geldi. Hani daha sade bir çanta ve ayakkabı beklerdim.
O çanta evet yaşına
Ama fiziğin çok güzel, sen de çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Var mı başka sormak istediğin?
Yok.
Hazırsan geçebilirsin jürinin karşısına.
Tamam.
Vanya'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Doğum günü nerede? Nerede kutluyorsunuz?
Bir şık bir restoranda.
Şık restoranda, İstanbul'da.
Evet, İstanbul'da.
Tamam, güzel. Peki, sen bu elbisenin kadın mısın yoksa çanta ayakkabının kadın mısın?
Bu elbisenin. <laughs>
E niye o zaman bu çanta ve ayakkabı kombin ettin?
Aslında dediğim gibi doğum gününe gittiğim için biraz böyle şıklaştırmak istedim o yüzden. Yoksa spor ayakkabıyla giyip de dışarıya çıkarım yani.
Karıştırmakta değil de metal tek bant ayakkabı, metal kutu çanta ile gayet uyumlu bir kombin ve gösterişli, aynı şekilde sadece daha modern bir hava yaratabilirdin. Şimdi çanta, ayakkabı arabesk. Elbise modern, şık. Senin yaşına uygun bir çok güzel bir elbise seçtin. Vücudunda inanılmaz güzel oturdu, sardı. Çok güzel bir vücut sahipsin.
Teşekkür ederim.
Ama çanta ve ayakkabı yanlış.
Teşekkür ederim.
3.
Vanya, ben çok beğendim seni. Elbisene bayıldım. Sana çok yakışmış. Vücuduna, yaşına. Saçını da çok beğendim. Sıkı. Küpelerin, aksesuarların. Ben ayakkabını da çok sevdim. Sadece çantanın taşı gerçekten böyle maviye kaçan çok alaturka bir çanta. Yani gerçek abiye o. Çantam biraz daha... Bir topuğuna bakabilir miyim? Topuğunda nasıl? Lame mi? Yoksa şeffaf mı?
Yo, şeffaf.
Şimdi bu ayakkabıya çanta bulmak çok zor, haklısınız. Ama ben genel havanı, yaptığın şeyi, bu tarzı çok beğendim. Çantan hariç benim için çok iyisin.
Teşekkür ederim.
Vanya hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Vanya, elbise çok yakışmış sana.
Teşekkür ederim.
Çok güzel vücudun var. Ve bu vücuda iyi baktığını da görüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Spor yaptın o kadar belli ki.
Ben çok beğendim elbiseni. Sana da çok yakıştırdım. Yırtmacının o derinliği bile çok güzel bir yerde. Takılarını da çok beğendim. Ama işte bu takılara, o çanta, o ayakkabı bana göre benim fikrim olmamış. Ben ne görmek isterdim? Ben lame, tek bant bir ayakkabı, taşsız ve aynı şekilde de çantası. Daha modern gözükürdün diye düşünüyorum. Çok üzgünüm.
Teşekkür ederim.
Yani keşke bir taneden kırsaydım ama iki tane oldu.
Dans güzel, bir de puanına bakalım istersen. 3.8 yarışmacı arkadaşların 13.8'de toplam. Orada biraz tökezledik ama yapacak bir şey yok.
<chuckles> Aynen.
İnşallah bir yolunu bulacaksın Vania'cığım.
Umarım. <chuckles> Teşekkür ederim.
Geçebilirsin yerine. Ceyda podyumda.